Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'mize hoş geldiniz. Bugün gelen Epic oyuncuların, Player of the Week'lerin seviyelerine, özelliklerine bakalım arkadaşlar. Ayrıca pazartesi günü gelecek oyuncular da açıklandı. Pazartesi günü hani bugünkü kadar güzel bir paket gelmiyor. Showtime paket. Bugün gelen isimlere baktığımızda çok önemli isimler, seviyeler yüksek. Ama sıkıntı şu ki oyun tarzları çok sevilen oyun tarzları değil. Pazartesi günü ise AFC bu Asya'daki kupayla onların Şampiyonlar Ligi kupasında forma giyen oyunculardan seçilen bir Showtime paket var. Mahrez verimli kanat. Burada sol bek Eliano Reijnders 58 kilo, bayağı hafif bir futbolcu, 1.68 boyunda. Şimdi beceriler belki yanıltabilir arkadaşlar bize. eFoot'ta geçen hafta bir sıkıntı olmuştu. Becerilerde yanlışlıklar vardı. Canla başla pas diyor. Pazar günkü videomuzda ama değinebilirim. Yine daha doğru bilgiler paylaşılır. Pike yapan orta var. Santraforumuz Bergson. O alçaktan etkili şut çekme becerisi şimdilik gözüküyor ama pazar günkü videomuzda daha net bilgileri sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Pele'ye bakacak olursak Pele daha önce gelmişti. Bu sefer kartı şöyle 109'a kadar aslında çıkabiliyor. Evet, bu şekilde 109. Menajer menajer baksak Beckenbauer'de 109, Martinez'de 109, Mourinho savunma oyuncuları seviyesini arttıran menajer düştü. Spalletti de 108. Xabi Alonso arkadaşlar 109. Zamanda bedava hediye edilen Fabregas 108. Burada Inzaghi sevilen menajerlerden bir tanesi 109. Birçok menajerde ama 109'u görmekte. Yaratıcı oyun kurucu geldi. Bir fırsatçı golcü getirmediler adamı. Önceki de geriye gelen forvetti. Şu kart mesela Pele bir fırsatçı golcü gelse savunma arkasına ceza sahasına o koşuları yapan Pele çok etkili olur. Bu kartı şimdi GF'ye göre tasarlanmış arkadaşlar. Bir de Santrafor'a göre bakarız. GF'ye göre özellikleri bu şekilde. Top kontrolü çok iyi. Farkındalık 96, bitiricilik 93. Hız hızlanma, şut gücü buralar oldukça yüksek. Kafa değeri 72. Boy 1.73. Diyelim ki santrafor göre tasarlasın. Ona göre birazcık ama seviye daha yüksek beklerdik. Bu şekilde oldu. Oyunda 108 ama 107'lik santrafor özelliğine sahip. Bir de arkadaşlara bakacak olursak farklı basımlar neler var diye. Hani 110 seviye yapanı da görmedik arkadaşlar. Genelde hep 109. Evet, maksimum 109. Belki hani 110 var mı diye de baktım. Herhangi bir 110 gözükmemekte. Yaratıcı oyun kurucu olarak getirilen Pele bu şekilde. Belki bireysel talimatlarla farklı şekilde kullanabiliriz. Hani olur da çıkarırsak. Zola'ya baktığımızda 107 ama topluluktan baksak herhangi bir 108 var mı? Genelde 107, 106. Burada insanlar kendilerine göre basımları paylaşıyorlar. 107'lik hali yaratıcı oyun kurucu olarak geldi. GF. Diğer oyuncumuz da kurnaz olarak geldi. Şöyle tekrardan bakacak olursak Şimdi birçok yerde kullanabiliyoruz ama pozisyon antrenörleriyle göbekte dahi kullanılabilmekte. Kenarlarda, sol kanatta, sağ açık, sol açıkta. Top kontrolü çok yüksek. Bitiricilik farkındalığı 90, falso 97, şut gücü 89. Hani bomba şut da vardı. Doğru, bu adamımıza bomba şut vardı. Bir an falsoyu görünce aklıma o geldi arkadaşlar. Yani bomba şut da olsa diyecektim. Bu adamımıza bomba şut var. Şimdi kendisini farklı farklı pozisyonlara göre fullesek. GF değil de santrafor'a göre geliştirsek. Kartında 106 yazar ama 103'lük santrafor özelliğine sahip. Bitiriciliği 95, falso 99, şut gücü 89. Diyelim ki ofansif orta sahada kullanacağız. 105'lik ofansif orta saha özelliğine sahip. Birçok özelliği ama tabii yüksek seviyeli. Sol açıkta kullanmak istiyoruz desek 107'lik sol açık özelliğine sahip. Falso 93, bitirici düşürdü 86, şut gücü 93. Tekrardan GF'ye göre alsak alt vücut gücüne 8 tane basmış. Kıvraklığa 12. Belki burada ufak tefek değişiklikler yapılabilir. 107'ye kadar maksimum çıkabilen bir isim. Şöyle tekrardan da sıfırlayalım. 107 seviye ve menajer değiştirmedik ama örneğin Klopp'ta 107, Mourinho'da bile 107. Savunma futbolcunun seviyesini arttıran menajerimizde bile 107. Capello'da 107 seviye. Müller'e bakacak olursak ilk defa giren isimlerden bir tanesi. Çok önemli bir isim futbol için. 108. Herhangi bir 109 var mı diye de kontrol ettiğimizde arkadaşlar şimdilik gözükmemekte. Tekrardan buraya geldiğimizde Beckenbauer'le de 108, Klopp'la düştü 107, Martinez'de 107, Spalletti'de 107, Mourinho'da 107, Fabregas 107. Her menajerde de 108 olmamakta. Şimdi Inzaghi'de olması lazım çünkü o da hücum futbolcuların seviyesini arttıran bir menajer. Bir de Xabi Alonso'ya baksak o da önemli. 108. Kurnaz olarak geldi. 1.76 boyunda 74 kilo. Farkındalığı 98, bitiriciliği 98. Vurdu mu golü atacaktır. Kafa da 87. Hani boyu çok uzun değil. Sıçraması da 84. Kafa vuruşları da var. Vurursa yine iyi vurabilir. Top kontrolü yüksek. Hız hızlanma da 89-97. 74 kilo. Şut gücü 91. Falsosu ama çok yüksek değil kendisinin. GF'ye göre tasarlasak farklı şekillerde baktığımızda GF'de biraz daha düşmekte. Hani sol açıkta kullanacağız desek 103'lük sol açık özelliğine sahip. Hani santrafor olarak evet çok güzel ama tabii herkes kurnaz oyuncularla da oynamıyor. O sıkıntı var. Yoksa bitiriciliği, farkındalığı, bazı özellikleri gerçekten çok iyi ama kurnaz oyun tarzı olması Yine de belki bireysel talimatlarla değişik şeyler denenebilir ama çıkarırsak deneriz arkadaşlar. Ben genelde fırsatçı golcü kullanıyorum. Pek kurnaz, hani deneme amaçlı bazen kullanıyoruz ama çok kullandığım tarz olmuyor. Bugün gelen Player of the Week futbolculara da hızlı bir şekilde bakacak olursak menajerimiz şu an Xabi Alonso. Bu oyuncumuz Saint-Maximin eski Fenerbahçeli 99. Güçlendirisi çalışmanında birazcık düşecek seviyesi. Top kontrolü hızıyla dikkat çeken bir isim. Çalımları da olan bir futbolcu, o anlamda yani çalım atması falan zevk veriyor. Kalecimiz 1.88 boyunda, sıçrama ne kadar kötü. Boy 1.88, uzanması nasıl? O da 90. Böyle çok iyi bir kaleci değil ne yazık ki. Bernardo Silva 101'e kadar çıkıyor. Top kontrolü iyi, hız hızlanma 87-90. 64 kilo. 1.73 boyunda. Zayıf ayağını orta ve nadiren kullanmakta. Dembele. Şu adamı daha iyi yapmadılar. Ben 0 TL hesap için istiyordum. Standart kartını kullanıyorum ama bu kartı yine hayal kırıklığı. Bitireceğiz. Adam en son Ballon d'Or ödülü sahibi. Ondan sonra iyi kart gelmedi galiba. Bir önceki Player of the Week kartını da hatta hat-trick yaparak mı gelmişti ya da Berke Özer'e böyle aşırtma yapmıştı arkadaşlar. Çok güzel bir gol atmıştı. O hafta yüksek bir şey bekliyorduk. Onda da iyi getirmedi. Bunda da çok iyi getirmedi. Farkındalığı 88, bitiriciliği 89. Bu adamın standart kartı bile <laughs> nerede? Ya buna çok yakın. Belki orada şeyler daha yüksek olabilir farkındalığı. Evet, bitiricilik farkındalığı daha iyi. Hızını yükseltebiliriz. Ben kendim kullandığımda hızını arttırmıştım. Bazı yerlerden düşürmüştüm. Ben onu da böyle 90'lara çıkarmıştım. 67 kilo. Bugünkü gelen kartında kilo değerinde herhangi bir değişiklik var mı? Yine aynı. Bir de hafif olduğu için hız değeri de çok iyi. İyi kaçıyor arkadaşlar. Savunma futbolcunun yakalaması çok zor oluyor. Ama seviye çok tatmin etmedi. Martinez stoper futbolcusu ama boyu kısa bir isim. Defansif orta sahada istenirse kullanılabilir. Hız hızlanma 84-87. Savunma özellikleri 90 üzerinde ama hava toplarında çok büyük sıkıntı. Kafa vuruşu değeri de düşük. Santrafor Gyökeres Arsenal takımından fırsatçı golcü olarak karşımızda. Farkındalığı bitiriciliği 90, hız hızlanma 92-88, şut gücü 92, falsosu düşük bir isim. Kafa vuruşu da çok iyi değil, 75'lerde, sıçrama da oralardaydı. Antony hız hızlanma şu ileride belki Antony şöyle bomba şut kartı gelir mi? Genelde sol ayağını etkili kullanan bir isim. Bitiriciliği 85, top kontrolü, hız hızlanma, şut gücü o değerleri yüksek olan bir isim. Luis Enrique 98 seviyeye kadar çıkabilmekte. Çok yüksek seviyeli bir isim değil. Boşluk kollayan oyuncu ve burada Palmer var. 101 seviye, top kontrolü iyi, pası özellikle alçaktan çok iyi 88, bitiriciliği 88, yaratıcı oyun kurucu. Hız hızlanma 88-90, şut gücü 90. Sol bek Real Madrid'den Carreras 1.86 boyunda, hücumcu bek.
Hücuma çıkacak ama yani pasları 81-80, falsosu kötü. Öyle ortalarda çok iyi olmayacak. Savunmada çok iyi diyemeyiz. Belki yeni başlayan arkadaşlarımızın işine yarar. Yani evet, ilk başta Alexander'ın hediyesi oluyor. Sağ bekte o. Belki bu çıkarsa sol bekte. Öyle çok iyi bir kart değil ne yazık ki. Barcelona takımından da 98'lik, daha 18 yaşında genç futbolcumuz, 1.93 boyunda. Özellikleri öyle çok yüksek değil ne yazık ki. Yani Shop'tan futbolculara bakalım arkadaşlar. Ben fulllemiştim bu isimleri. Bunlar da iyi değil. 15.000 futbol puanını alabiliyoruz. Diğeri de 25 liraya alınabilen Batistuta yüksek seviyeli değil. Öngörülü pas vardı. Evet, öngörülü pas. Ha, birçok özelliği 80'in üzerinde ama 15.000 futbol puanı karşılığında daha iyi bir kart olmalıydı. Düşük seviyeli oldu ne yazık ki. Farklı bölgelere göre fullesek. GF'ye göre fulllediğimizde GF gelse 103 yazardı kartında. Bu şekilde. Ofansif orta sahaya göre fullesek 102'lik ofansif orta saha özelliğine sahip. Sol açık desek yani hızı da çok yüksek değil ama top kontrolü, pasları, bitiriciliği olan bir isim. Epiklere bakacak olursak arkadaşlar Batistuta'da kurnaz geldi. Fırsatçı golcü getirmediler. 103 seviyeye kadar çıkmakta 25 liraya o Coda Shop diye yazılan siteden alınabiliyor. Ben almıştım arkadaşlar. Videosunu paylaşmıştım. Hatalan arkadaşlarımız o videodaki gibi de yapabilir. Özellikle de Türkçe karakter kullanmayalım. Latin alfabesi, İngilizce karakterleri kullanmamız gerekiyor. Türkçe karakterlerde hata veriyor. Ona dikkat etmek lazım. Sadece adımızı bile yazsak ama harflere dikkat ederek alışveriş yapabiliyoruz. Bu şekilde. Geçen sene Batistuta'nın çok daha güzel kartı hediye edilmişti. Buradan şu an göremedik ama aramadan bulabiliriz. Geçen seneki kartı, geçen seneki yanlış hatırlamıyorsam şu karttı. 105 seviye, yani farkındalığı 97, bitiricilik 95, top kontrolü 84, hız hızlanma, şut gücü buralar yüksek. Ya bu kartı çok daha iyiydi. Bir de fırsatçı golcü. Boyuna savunma arkasına koşu yapan bir tarz. Parayla sattıkları bunun bir tık altında kaldı. Hani oyun tarzı olarak da kurnaz geldi. O zaman geldiğinde bahar ayında galiba arkadaşlar. Yaz aylarında farklı bir kampanya vardı. Dikkat çeken bir isimdi. 105 seviyeli. Hala kullanan bazı arkadaşlarımız da oyunda olmakta. Twitter'da hatta bayağı paylaşım yapan arkadaşlarımız var. Bayağı maç oynayıp goller, asistler yapan, artık alışmış Batista'yla mesela arkadaşımız oynaya oynaya ve bayağı da etkili kullanan arkadaşlarımız da var. Hep aynı futbolcuyla oynayınca artık o oyuncuya göre oynayabiliyoruz. Belki ilk başta sevmediğimiz bir oyuncu oluyor ama zamanla insan alışıyor. Ona göre pas atıyoruz, ona göre şut çekiyoruz. Batista'ya da tabii o zamandan beri kullanan arkadaşlarımız bulunmakta. Bugün gelenler bunlar da arkadaşlar. Pazartesi günü de Showtime paket var. Bugün gelen epik futbolcuların seviyeleri güzel, özellikleri güzel, birçok şey güzel ama oyun tarzları sıkıntı. Herkesin sevdiği oyun tarzları değil. Yani kullanan arkadaşlarımız vardır ama çoğu arkadaşımız genelde farklı oyun tarzlarını o pozisyonlarda tercih etmekte. Sizler de yoruma görürseniz bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.